Birinci tur benle başlayacak. İkinci tur kardeşim.
Ye.
Adı Asrın. Ben Ayaz. Yarışa kimin kazanacağını yorumlara bekliyorum. Böyle buradan parkurumuz böyle. Buradan başlayacağız. Gideceğiz, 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 gideceğiz. Döneceğiz. Buradaki tuzağı engelleneceğiz. Böyle geçeceğiz. Buradan da geçip hızlıca basacağız. Ve buradan gelip hemen arkadaşlar buradan böyle misiniz döneceğiz. Drift atamayız, o yüzden döneceğiz normalce. Ve arkadaşlar hızlı hızlı buradan
Ben de çalıştım.
buradan geçeceğiz. Sus. Buradan gideceğiz. Ve arkadaşlar arabamız bu. Külüstür maalesef. Başka vardı da vitesi bozulduğu için gidemiyor. Hemen geçiyoruz video. Arkadaşlar ben başladım. Direksiyonlu bende.
Ben kameraman olamıyorum çünkü doğru düzgün çekemiyorum.
Hemen arkadaşlar buradan geçeceğiz inşallah. Bakayım, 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 bakayım. Arkadaşlar çok zor la bu. Oy, ucuna geçtik. Hemen arkadaşlar imkansızı yapmak için şaka şaka imkanlı bu. Basit ama. Ve arkadaşlar buradan geçmeyi başardık. Arkalarımız kaldı. Hızlı hızlı. Arkadaşlar çok hızlı ilerlemeyelim. Dönemiyoruz yoksa. Arkadaşlar buradan en fazla iki kere geri gelme hakkımız var. Birinci hakkı kullanın. Ve ikinci hak son hak kullandım, başarılı. Arkadaşlar hemen buradan son hız yapmadan geçiyorum ve burası tamam. Az önceki parkurda iki kere geri geldik. Burada üçüncü oldu ve ucundan geçtik. Devam. Biz galiba altıncı geri gelişimizi sergiliyoruz. Ve arkadaşlar ben tam tamına arkadaşlar bir dakikada buraya varmış bulunmaktayım. Şimdi kardeşim yarışacak. Başla. Evet. Dönüyor. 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 Ayağımı ezdi vallahi. Ve birinci hasar. Asrın elendi birinci tur. İkinci turu kim kazanacak onu da test edeceğiz. Şu an ben kazandım. Asrın ikinci yumruğunu attı. Ve üçüncü hasar.
Hızlı hızlı basıyor Asrın. Ve bakalım en fazla buradan buradan geçerken iki kere geri gelme hakkım var. Ve geliyor.
Biri böyle kullanacağım.
İki, ay bir bu. Ve geçti.
Bir
O da iki kere yaptı. Buralar sınırsız geçiş hakkına sahip bu arada. Onu söylemek istiyorum.
Oley.
Asrın, Asrın üç kere kaza yapmış bulunmakta.
Aa, ayağım tutmuyor.
Beşinci de elenir. Evet. Geliyor. Geliyor.
Geliyor kaptan.
Asrın anca daha iki dakika oldu. Ucu ucuna geçti. Ve girişi sergilemek üzere girdi. Ve ucundan döndü. Ve Asrın ikinci tura hazırım diyor. Evet arkadaşlar, ikinci turumuzda da bu arabayla aynı arabayla. İkinci turumuz şöyle. Hemen arkadaşlar buradan başlıyoruz. Bunun burasından geçiyoruz. Buradan geliyoruz. Buraya çarpmamamız lazım.
Burada iki.
Buradan geçiyoruz. Buradan geçeceğiz. Ve bunun altından geçeceğiz. Buradan geçip böyle hızlanacağız. Buraya geleceğiz arkadaşlar ve dönüp geri geleceğiz. Ardından basacağız ve şunu yapacağız. Dönme işlemi. Burada başı dönecekler geçebilir. Bir kere döneceğiz kafa değmeden. Buradan geleceğiz. Tekrar bunun altından geçeceğiz. Ve buna yine çarpmadan geçeceğiz. Ve başlangıçta yaptığımız gibi oraya geri döneceğiz. Arkadaşlar bu sefer kardeşim başlayacak ilk. Haydi bakalım. Asrın başladı. Asrın ilerleyemiyor.
Buradan geçebiliyor muyum?
Asrın ilerledi.
Buradan geçebiliyor muyum?
Hayır, oradan geçebilirsin. Asrın kararlı geçti. Ve çarpmadı ıska. Sürtecek. Sürtmedi. Öndeki kedi mamasını çarpacak. Çarpmadı. Asrın geçiyor. Asrın değdi.
Değil.
Bir.
İkinciye değdiriyordum. Mont sayılmaz değil mi? Benim mont değer bence ya.
Değer. Size bir şey olmaz.
Evet alın ya.
Benim de değer. Ve Asrın bir deyişle parkuru bitirmeye çalışacak. Mont değerse sayılmaz dendi.
Yani mont.
Mont devirebilir. Mont çok şeydi. Ve Asrın buradan geçiyor. Asrın yukarı çıktı.
Ah kötü.
Kardeşimin adına bazıları Aslı diyor. O yüzden tekrardan söyleyeyim.
Evet.
Asrın. A S R I N. Bir de baştan şunu söyleyeyim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kardeşim burayı sürtüyordu. Ucuz yırttı. Devam ediyor. Bu arada arkadaşlar dükkanda çekiyorum. Alan çok garip diye bakmayın. Buradan döneceksin. Burada farklı yönden de dönebilir. Ucundan geçti. Geri geleceksin. Aslan bir hata yaptı. Devam et parkuruna. Hata yaptı. Üç kere falan anlatıldı ama hata yaptı. Ve Aslan bu turda da kaybetmiş sayılacak. Eğer ben de aynı hataları yaparsam bu parkur tekrar yapılacak. Veya ben ondan daha fazla yaparsam o kazanacak. Geldi buraya, sınırsız geri gelme hakkın var.
Buradan dönmek imkansız.
Geçti. Otobüse çarpmadan geçti. Ve başardı.
Abim de sıra.
Başladı. Sen konuşma. Başladım. Hemen geçiyorum.
Abim ikinci tarafı seçti.
Buradan bir geri geliş yaptım. Evet, ben buradan nasıl geçeceğim? Ben bu parkuru hiç denemedim sanırım.
Eee. Dur.
Kafama değmiyor.
Mont mont bir de kafa.
Mont deviriyor.
Evet dedik.
Burada hiç kimse de sayılmadı.
Arkadaşlar şimdi düzeltelim. Evet.
Evet, devam ediyorum.
Bir, bir,
Ve Aslı konuşma. Ve geldi. Arkadaşlar şimdi buradan hızlıca dönüş sergilemem lazım. Ve oh.
bir geliş.
Bir. Oy tepte. Araba hızlı vites atınca yukarı kaldı kameraya. Arkadaşlar buradan dönüş çok zor ya. Ya.
Hiç denemedin ya. Bana bir kere denettin.
Ama yanlış yaptım onu.
Bence biraz yanlış düşünmüş.
Oğlum burası çok zor.
İki saat sonra.
Burası çok zor. Dur dur.
Evet.
Arkadaşlar hızlı hızlı geliyorum. Ah. Arkadaşlar başardım be. Çok şükür başardım ya.
Arkadaşlar
Ve buradan değersem, buradan değersem büyük sıkıntı. Kafamı değirmemem lazım. İyi baba. Montun şeyi değdi. Evet.
At gitsin.
At gitti. Arkadaşlar kalkamıyorum. Kalk. Hemen bastık.
Lan çekici alsaydın.
Başar. Dur dur bitir.